Merhabalar, Mehmet Şirin Öztop, Kızkalesi Kültür ve Turizm Derneği Başkan Yardımcısıyım. Evet, iki bin yirmi beş yaz sezonuna girmek üzereyiz. Özellikle bayramla beraber rezervasyonlar en üst noktada. Ee, Sayın Valimizin himayetlerinde, İl Emniyet Müdürümüzün de, e, direktifle-, direktifleri doğrultusuna Kızkalesi'nde emniyet noktasına çok ciddi tedbirler alındı. Ee, esnaflar ve işletmeciler son derece önem, mutlu bu konuda, burada yaşayan insanlar da özellikle skuterlu polislerimizin ve, e, turizm polisinin olması, lisan bilmeleri, e, çok ayrıcalıklı ve çok kıymetli. Olay yeri müdahale noktasında hızlıca hareket edip intikal edebilirler. Esnaflar bu durumdan çok mutlu ve memnun. E, bu haliyle gelen misafirlerin, e, burayı tercih etmelerine ne etken olacaktır.
Şu sahilde kaldırımda yaya yolunda motorların kaldırılması, asayiş ve güvenliğin denetilmesi, maliye ve polis eşliğinde tüm esnafların kontrol edilmesi, eksikleri olanların eksiklerinin giderilmesi. Bu ne demektir? Bu kalite artırıyor. Scooter'ın olabilme, olması da avantajdır. Çok çabuk olaylara müdahale ediyorsun. Koşarak gitmek farklıdır. Elektrikli bir scooter'la olay yerine varmak daha güzeldir. E, turizmde olması gereken de budur yani.
Geri dönelim.